Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir tunik kesimi yapacağız. Mankenimde gördüğünüz tuniğimi şu şekilde. Kumaşım yazlık krep, siyah. E, robadan e, roba üzerine çalışılmış bir volanı var. Volan kol üstünden arka kol evine doğru dönüyor. Arkada kol eviyle beraber birleştiriyorum. Bunun dışında robada herhangi bir kesi yapmadım volanı yerleştirmek için. Bunu içten gizli bir dikişle bu şekilde yerleştirdim. Dikim aşamasında bunları beraber göreceğiz. Biçkiye geçebiliriz. Tuniklik kumaşımı ütüledim. Kumaş katını hiç bozmadan bu şekilde masama yerleştirdim. Tunik boyumu ayarladım. Kalıbımı tam tunik boyuma denk gelecek şekilde yerleştirdim. Şimdi çevresini çiziyorum. Kalıbım bele kadar e, oluşturduğum bir kalıp. Onun için alt kısmını kendim çizeceğim. Şöyle alt kısmını kendim ayarlayarak çiziyorum. Basenden aşağı bir çam veriyorum. Bunu siz istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Göğüs pensini ben e, tuniklerimde kullanıyorum. E, yani göğüs pensi kullandığımız zaman e, işimizin ön kısmı havaya kalkmaz. Daha güzel bir duruş elde ederiz. Bunun için tercih ediyorum. Ama siz sevmiyorsanız düz bir kesim de yapabilirsiniz. Arka bedenim için kumaşımı bu şekilde çevirdim. Burası benim kenar kısmım. Arka ortası dikişli olacak. Burada da yine kalıbımı cetvellerimin yardımıyla çiziyorum.
Kumaşımın bu kısmını dörde katlayarak kol çizimimi de yaptım. Kesiyorum. Şimdi de bedende kullanacağım volanı hazırlıyorum. Bunun için e, kumaşımı, burası kumaş katım, üst üste gelecek şekilde katladım. Yani toplamda dört kat olmuş oldu. Şu kısımdan onar santim böyle bu şekilde işaretleyerek çiziyorum. Daha sonra da buradan on dört santim verdim. İstediğim e, volan genişliğini elde etmek için. Bu şekilde bunu kesip çıkaracağım. Kesip çıkardım. Şimdi bunun, e, burası kumaş katıydı. Bir tanesinin arasını kesiyorum. Şu şekilde volan parçam hazırlanmış oldu.
Bedenimi bu şekilde yerleştirdim. Omuzları birleştirdim. Ön yaka pevrazımı çalıştım. Kollarımı da bedenime ön bedene kadar taktım. Arka tarafta açıklık bıraktım. Çünkü burada volanım kol evine yerleşecek. Onun için orada bir açıklık kalması gerekiyordu. Sonra volanımı aldığım işaretlerimin üzerinden bu şekilde iğneliyorum.
Bu iğneleme işlemini yaparken hafif hafif yedirmeye çalışıyorum. O yapacağım hafif yedirmeler, e, volanımın daha dökümlü olmasını sağlayacak. İğneleme işlemim bitti. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle artık makinamı çekebilirim. Tunik çalışmam burada bitti. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.